Merhaba arkadaşlar. Bugün kolektife bir açılım yapmak istedim. Bakalım beraberliği olanlar, ayrı olanlar için nasıl enerjiler verecek deste. Öncelikle dişil enerji için seçtiğim kart Asiranta arkadaşlar. Eril enerji için seçtiğim kartsa Gamhat. Şimdi destemi karıştırıyorum. Burada dişil enerji biraz daha anaç ve aslında beklentileri sağlam bir ilişki, belki evlilik olabilir. Ama eril enerjiyi pek hazır görmedim. Daha çocuk ruhlu, biraz daha akışında yaşayan, daha tam evliliğe ya da köklü bir ilişkiye hazır olmayan şekilde görünüyor. Evet, önce dişil enerji için açılımımızı yapalım. Evet, deve kartıyla açılış yaptık. Oo. Şimdi deve kartıyla açılış yapmamız arkadaşlar, dişil enerjinin gerçekten burada evlilikle alakalı beklentilerinin olduğunu gösteriyor. Belki dişil enerji burada evlenip ayrılmış olabilir arkadaşlar. Veya siz dişil enerjiseniz bu arada evlenip ayrılmış olabilirsiniz. Ve şöyle bir düşünce var aslında kafanızda. Yani birden bir şey olsa da evlilik teklifiyle gelse veya şu ilişki artık düzelse ve devam etsek yani. Evet, dişil enerjinin duyguları çok yoğun bu aralar özellikle ve kalbi de kırılmış biraz. Bazı yaşayamadığı şeylerden dolayı kalp kırıklığı da var görünüyor arkadaşlar. Yani çok tutkulu. Ama bu arada ilişkide de bir kopukluk var şu an için. Anlaşamamışlar olabilir veya burada karşılıklı bazı agresif tutumlar yaşanmış olabilir arkadaşlar. Aslında burada üçüncü kişilerin varlığını da maalesef görüyorum ben.
Aslında eril enerji bu kişiyi, yani sizi veya dişil enerji diyelim, burada şans olarak görüyor. Kendisi için bir şans olarak görüyor. Dolayısıyla şans olarak görüyor ama bu ayrılık kararını da dişil enerji veriyor gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü üçüncü kişilerin varlığı söz konusu maalesef. Ve sonuç itibariyle dişil enerjinin bu ilişkiye onay vermediğini görüyorum ben. Yani bu bağlamda bir kopukluk var. Bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Şimdi eril enerji için kartlarımı seçeceğim. Dişil enerji pek olumlu değil. Bakalım eril enerji ne durumda? Eril enerji şu anda, evet, dediğim gibi dişil enerjiyi bir şans olarak görüyor kendisine ve dişil enerjinin aslında köklü bir ilişki, evlilik beklentisinde olduğunun da farkında arkadaşlar. Yani dişil enerjinin burada evlilik beklentisinde olması birazcık, evet, kendisini boşluğa itmiş. Ama çok şaşıracağınız bir durum. Aslında eril enerjinin kafasında da bu fikir var. Yani aslında dişil enerjinin baktığı kadar olumsuz bakmıyor olaylara. Evet, bir şeyler yapmaya hazırlanıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Dişil enerji burada evlilik teklifi veya daha köklü bir şekilde devam etmeyi bekliyor ya. Eril enerji de aslında ne kadar hazır olmasa da bu duygusunu, bu durumunu arka plana atacak durumda şu anda arkadaşlar. Her an bir sürprizle, bir evlilik teklifiyle dişil enerji karşılaşabilir bu dönemde. Çünkü bir şeyler yapmaya hazırlanıyor. Evet, üçüncü kişiler de olmuş, müdahil olmuş, fikir beyan etmiş aslında. Yani ne yapıyorsun sen, onunla olmaz gibisinden böyle durumlar yaşanmış. Ama eril enerji burada tamamen duygularını dişil enerjiye doğrultmuş arkadaşlar. Yani eğer siz bir bayan dinleyiciyseniz, Ve böyle bir ilişki içerisindeyseniz önümüzdeki süreçte çok sürprizlerle karşılaşabilirsiniz ilişkinizle alakalı. Ve ben eğer siz eril bir enerjisiniz, yani bay bir dinleyiciyseniz ve böyle bir şey yapmak istiyorsanız, evet ya ben tamam artık karar verdim ve evlilik teklif edeceğim ya da ilişkime daha samimi ve daha olgun bir şekilde devam edeceğim diyorsanız arkadaşlar, kararımı verdim diyorsanız elinizi biraz çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Ve bu ayrılık gerçekten kopukluk, yani çok fazla sürmeyecek diyorum ben. Burada bir anda her şey değişebilir. Bir evlilik teklifiyle karşılaşabilirsiniz veya siz evlilik teklif edebilirsiniz karşı tarafa. Yani bir yüzük çıkmadı. Sadece şu anda şunu görüyorum ben. İlişkiye daha farklı bir şekilde devam edileceğini görüyorum arkadaşlar. Aslında dişil enerjinin düşündüğü kadar olumsuz değil durumlar. Yani dişil enerjinin gönlü alınacak burada. Ben onu görüyorum arkadaşlar. Sadece birazcık sanki aynı dili konuşmuyoruz ya da aynı yerden bakmıyoruz gibi görünüyor. Ama ilişki daha sağlam ve güzel bir şekilde devam edecek diyebiliyorum arkadaşlarım. Evet, yeni bir kolektif açılımda tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.